Git dinle. Dinle beni. Seni ilk defa görecekler. Hemen evlendirilmeyeceksin. Benim kadar güzel bir kızı bile abinle evlenmeden önce 4 çocuk gördü. Duydun mu? 4. Hepsi de Kanada'dandı. 5. teklifte tamam dendi.
Dolly.
Dolly!
Aa, geldim.
Anne. Anne. Ben bu kadar çabuk evlenmek istemiyorum. Üstelik de Kanada. Senden bu kadar uzakta olmak istemiyorum.
Tamam tatlım. Böyle konuşmamalısın. Biri duyacak olursa... Geet. Aklındaki sorular büyük babanın kararlarından daha önemli değil kızım. Sen de biliyorsun ki büyük baban ne karar verirse versin bizim iyiliğimizi düşünür. Öyle değil mi?
Anne.
Hayır Geet. Sen de biliyorsun. Tanrı herkese iyi davranır. Bunu sen de biliyorsun. Hı? İnadı bırak. Hazırlanmalısın. Hı? Bakalım bu benim Geet'ime çok yakışacak.
Geet abla, Geet abla. Çocuğun ailesi mabedin yanına geldi. Şimdi gördüm onu. Hadi gel.
Ah Tanrım, sana demedim mi Geet? Hadi hazırlan çabuk, çabuk ol kızım. Kıyafetlerin şurada. Ben birazdan geleceğim.
Anne.
Dolly dinle beni, Dolly. Dolly.
Babam da geldi.
Saygılar.
Saygılar.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Umarım evi bulmakta zorlanmamışsınızdır.
Hayır amca. Bu bölgede çok iyi tanınıyorsunuz. Herkes evinizin nerede olduğunu biliyor.
Bu benim büyük gelinim Nayantara.
Tekrar saygılar.
Bu da kızım Kamya.
Merhabalar efendim.
Merhaba. Saygılar.
Bu benim büyük oğlum Rajinder ve eşi Rupinder Kaur. Ve bu da büyük oğulları Brij. Eşi Dolly de birazdan Geet'le birlikte gelecek. Bu benim küçük oğlum Mohinder ve eşi Rano.
Hoş geldiniz.
Geet'in annesi ve babası.
Oldukça büyük bir aileniz var.
Ah, küçük çocukları Titu ve Raji'yi daha görmediniz. Neden ayaktasınız? Lütfen, lütfen oturun hadi. Oturun.
Buyurun lütfen.
Ah.
Oo. Div'i göremiyorum.
Birazdan gelir. Diğer arabada. İngilizce müzik dinlemeden uzun yolculuk yapmamın imkanı yok.
Öyle mi? O halde iyi anlaşacağız. Ben de müzik dinlemeyi çok severim.
Fakat Div abim gürültülü müzikten hoşlanmıyor. O yüzden...
O dışarıda arabayı park ediyor.
Evet.
Geet'imiz hakkında ne diyebiliriz ki? O son derece iyi yetişmiş, eğitimli, kültürlü ve geleneklerine saygılı bir kızdır.
Buyurun, lütfen. <laughs>
İşte kızımız Geet de geldi.
Oğlum Div de geldi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.